Merhaba arkadaşlar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Örümcek'le beraber kampüsümüzdeyiz. Öğrenci kampüsümüz, üniversitemizin kampüsündeyiz. Şimdi bugün çok istediğiniz bir araç vardı arkadaşlar. Onu test etmemi istemiştiniz. Bayağı bir istek vardı o yönde arkadaşlar. Bugün o aracı sizler için ekledim. Ve gerçekten çok güzel bir araç arkadaşlar. Çok spor bir araç. Çok da böyle ülkemizde sıkça kullanılan bir araç arkadaşlar. Çok seveceğinizi düşündüğüm bir araç. Şimdi yanlarına gidiyoruz. Oo arkadaşlar, Batman ve Örümcek Çocuk fotoğraflarını çekiyor. Aracımız Peugeot 206 arkadaşlar. Görüyorsunuz renk renk siyah, gri, kırmızı, sarı, pardon siyah, beyaz, kırmızı, sarı, gri, yeşil ve mavi renklerde Peugeot 206. Gerçekten çok güzel bir araç. Örümcek Çocuk ve Batman de onların fotoğrafını çekiyor. Yine arkada Fritter var, Şerif var, Mek amca var, Francesco var, Sally var, Şimşek var, Cruz var, Mater var, Polis Şimşek var. Yine araçlarımız burada arkadaşlar. Özel araçlarımız. Evet arkadaşlar, yine süper kahramanlarımız. Oo, hepsi oturuyor arkadaşlar. Dinlenmeye geçmişler. Kim varmış? Demir Adam, Flash, Superman ve Hulk. Hepsi dinleniyor arkadaşlar. Sırasını bekliyor test için. Ve isterseniz öncelikle araçlarımızı bir göstereyim arkadaşlar size. Gelin bakalım. Önce bir dışına bakalım arkadaşlar araçlarımızın. Evet arkadaşlar, görünümüne bakın bir isterseniz. Renk renk Peugeot 206'larımız. Gerçekten spor bir araba arkadaşlar ve fiyatı da bayağı ucuz ve spor bir aracımız. Çok güzel bir görünümü var. Gerçekten hoş bir araba. Hatchback bir araba. Bayağı güzel bence. Yani ben bayağı beğendim bu arabayı arkadaşlar. Bakalım testlerde neler yapacağız bilmiyorum. İsterseniz gelin bir de içine bakalım arkadaşlar. Gelin bakalım. İçine bir göz gezdirelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir içine bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz aracımızın iç döşemesini, iç dizaynını. Gerçekten çok spor bir görünümü yok ama sade sayılır arkadaşlar. Küçük bir ekranımız var. LCD ekranımız var. Vitesimiz manuel vites. Pek fazla bir multimedya ekran falan yok arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi direksiyonumuz falan klasik Peugeot direksiyonu. Yine göstergelerimiz falan bildiğiniz Peugeot 206'nın aynısı arkadaşlar. Çok güzel bir araba olmuş bence. İsterseniz yavaş yavaş testlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak örümcek kırmızı aracıyla hız testine çıkacak. Örümcek çocuk kaç bakalım oradan, şimdi izleyecek vallahi. Kaç bakalım oradan. Evet, korkma, tamam mı? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi buranın etrafını bir tur döndükten sonra nereye çıkıyoruz? Hız testine çıkacağız. Oo, harika kaydırıyor bu arada arkadaşlar aracımız. Mükemmel kaydırıyor, onu söyleyeyim. Of, kaydırmaya bakın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, harika kaydırıyor. Şimdi buradan çıktık. Düz yolumuza çıkıp basacağız arkadaşlar. Bakalım aracımızın hızı nasılmış? Hep beraber göreceğiz. Aracımızın motoru küçük arkadaşlar. Çok aşırı bir hız yapmaz ama yine de belli olmaz vallahi, bakacağız. Oo arkadaşlar, şehir içinde Epey hızlı gidiyor aslında. Vallahi epey hızlı gidiyor arkadaşlar. Biraz hızlı gittik ama aracımız savruldu. Tekrardan basalım. Vallahi Peugeot 206 mükemmel bir şeymiş. Peugeot 206 GT hatta arkadaşlar. Daha spor bir model. Evet şu an vallahi hızı iyi arkadaşlar. Bu arabaya göre gerçekten iyi gidiyor. Şunun gidişine bakın. Aman aman of arkadaşlar, savrulacak araç, sıkı durun. Dereye uçuyoruz. <laughs> Evet, uçmadan kurtulduk arkadaşlar. Vallahi aracın hızı mükemmel arkadaşlar. Yalnız biraz aracımız fazla kayıyor gibi. Bu da aracın kontrolünü azaltıyor. Kontrol yeteneğini azaltıyor ve biraz sıkıntı yaşanabiliyor ama araç gerçekten iyi gidiyor arkadaşlar. Bu araçta bayağı zevkli işler yapabiliriz gibi geliyor. Of, fena vurduk yalnız. Arkadaşlar araç mükemmel. Şöyle bir park edelim. Vallahi süper <laughs> park etmeydi. Bence hızı gayet yeterli arkadaşlar. Bence gayet yeterli. Şimdi isterseniz Hulk'un yanına gidelim. Evet Hulk dostum, haydi bakalım, al yeşil aracını. Güzel bir teste çıkalım seninle. Vallahi bu araç da sana çok küçük gelecek. Kafam mafan hep çıktı gözüktü ama. <laughs> Vallahi fena oldu arkadaşlar. Şimdi Hulk'la beraber tırmanma testi yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz tırmanma testlerimiz. Of dostum, kırdın hep oraları. Evet şimdi şuradan çıkışımıza başladık. Bakalım araç nasılmış göreceğiz. Zorlanacak mı? Biraz zorlanır gibi geliyor ama arkadaşlar dağa tırmanırken buralara. Ama yo. Vallahi fena gidiyor arkadaşlar ya. Hiç zorlanmıyor. Şunun gidişine bakın. Gerçekten hiç zorlanmıyor. Bayağı iyi gidiyor. Aman <laughs> aman aman aman. Hasar testi yapacağız dostum, sakin ol. Önce bir toparla şu arabayı bakalım. Evet. Evet arkadaşlar biraz taklattık ama aracımız yani zorlanmadan çıktığını görebiliyorsunuz zaten. Biraz daha zorlayalım isterseniz arkadaşlar. Oo, fena uçtuk vallahi. Ama araç iyi arkadaşlar ya. Bu kadar küçük bir arabaya, küçük bir motora sahip bir Peugeot 206 için gerçekten iyi bir gidiş, iyi bir tırmanma gösteriyor diyebiliriz aslında. Evet biraz ufak tefek taklalar attık ama o kadarcık olacak artık. Evet şuradan aşağı. Kafa üstü dikildik vallahi arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Vallahi bayağı iyiymiş arkadaşlar ya. Ben bu kadar gidebileceğini hiç sanmıyordum. Bir de uçalım şöyle bir. Ha, uçuş gelmedi. Nerede bu uçuş yeri? Oo, fena uçtuk. Ve teker üstü. Harika iniş. Gerçekten harika. Evet dostum. Hulk sen şöyle biraz manzara izle. Biz şimdi Batman'leyiz. Evet Batman dostum. Fotoğraf çekmeyi bırakmalısın artık. Şimdi test zamanı. Örümcek Çocuk bugün test yapmayacak arkadaşlar. Örümcek Çocuk bugün fotoğraf çeksin sadece. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar Batman'le beraber kaydırma yapacağız. Bakalım aracın kaydırması nasılmış ona bakacağız. Evet başla bakalım dostum. Sağ tarafa kaydır. Oo, iyi kaydık. Vallahi iyi kaydı arkadaşlar. Aman kaza yapıyordu arabayla. Evet şu an Şu an fena kayıyor. Hatta fazla bile kayıyor. Dediğim gibi arkadaşlar. Aracı kontrol etmek epey zorlaşıyor. Aman otelin içine gireceksin nereye? <laughs> Evet, fena gidiyor. Sağ tarafa. Oo, güzel kaydırma. Araç biraz daha böyle arkadaşlar kaydıktan sonra kontrol etmesi biraz daha iyi olsa belki daha iyi olabilir. Şu an evet kaydırıyoruz. Bakın çok dönüyor. Yani kaydırdıktan sonra çok döndüğü için biraz zor oluyor arkadaşlar. Biraz daha az kaysa süper olacak gibi ama evet süper kaydı. Vallahi harika. Şimdi isterseniz biraz da daire çizmeye çalışalım arkadaşlar. Bakalım çizebilecek miyiz? Göreceğiz. Oo arkadaşlar aracımızın dediğim gibi motoru çok ama çok kuvvetli olmadığı için yani gördüğünüz gibi daire çizemiyoruz. Evet çizilmiyor arkadaşlar daire. Birkaç daha kaydırma yaptıktan sonra bakalım hasar testimize geçeceğiz. <laughs> Fena vurduk yalnız ağaca. Ağaca fena vurduk. Sağ tarafa. Evet çok kayıyor arkadaşlar ya. Bu kaydıktan sonra olduğu yerde spin atıyor gibi bir tuhaf bir şey yapıyor. Onu yapması aslında ben bayağı beğendim yani kaydırmasını da. Bakın şu çok fazla dönüyor. Evet çok fazla dönüyor arkadaşlar. O olay yapmaması lazım. Biz şimdi şu durağımıza park edelim aracımızı. Batman dostum sen biraz şehirde gezinti yap. Biz şimdi hasar testi yapacağız. Evet Flash dostum al bakalım aracını. Sarıyı mı alacaksın? Hadi al bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Flash'la beraber ne yapacağız? Hasar testi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle dağımıza gidelim mi? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar bakalım sevimli ve hızlı aracımız, minik aracımız nasıl bir performans çıkaracak diyecektim. Vallahi ilk seferden aşağı uçuyorduk arkadaşlar. Bu ne hız, bu ne hız Peugeot 206. Evet arkadaşlar çok garip garip işler yapıyor şu an. Anlamakta zorlanıyorum. Ve aşağı doğru iniş başladı arkadaşlar. Ön tamponu şimdiden kırdık gibi vallahi. Vallahi arkadaşlar ilk defa böyle bir şey yapıyor araç. Yani aşağı inmek istemiyor resmen. Korkuyor mu acaba arkadaşlar trenle çarpışmaktan bilmiyorum ama şu an aşağı doğru feci yuvarlanıyoruz yalnız. Aracımızın ön tarafı fena halde oldu. Şimdi aşağı indiğimizde trenle çarpıştıracağız biliyorsunuz. Bakalım trenle çarpıştırdığımızda aracımız patlayacak mı göreceğiz. Evet şu an henüz kopan bir taraf yok arkadaşlar aracımızda. Şu ana kadar epey sağlam diyebilirim. Hani ezikler çizikler var ama kopmadı, hiçbir şey kopmadı henüz. Bu da bir sağlamdır diyebiliriz aracımız için arkadaşlar. Şimdi trenimizi bekleyeceğiz. Evet şu an trenimiz de geliyor. Evet eziklere rağmen çok sağlam bir araç çıktı. Şimdi patlamaya geçeceğiz. Bakalım patlayacak mı? Peugeot 206. Oo arkadaşlar. Ön taraf gerçekten acayip komik bir hal aldı. Arkası markası bir tuhaf oldu araba ama araç patlamadı. Yani dediğim gibi dayanıklı çıktığını söylemiştim size ve haklı çıktım bunda. Şimdi tekrardan deneme yapacağız arkadaşlar.
Evet. Haydi bizi patlat bakalım. Haydi trencik. Peugeot 206 uçsun. Oo, fena. Evet, çok feci oldu arkadaşlar. İn bakalım. İn bakalım Flash. O Flash dinlemiyor arkadaşlar. Başına bir iş gelecek. Flash in dostum. İn dostum. Evet, kapıyı kır dinliyor arkadaşlar. Araçta sıkışık kaldı. Oo, kurtardın dostum. Gerçekten fena iş oldu arkadaşlar. Aracımız cayır cayır yanıyor. Gerçekten sağlam bir araçmış. İkinci seferde patlattı tren. Ben bayağı beğendim arkadaşlar hasar oranını. Çok sağlam bir araç. Şimdi suda performans testine gidelim. Evet Superman dostum, sıra sende. Mavi mi alıyorsun? Evet, aldı bile arkadaşlar. Şimdi bakalım. Superman'le beraber arkadaşlar suda performans testi yapacağız. Bakalım suda performans testinde nasıl bir başarı gösterecek Peugeot 206'mız. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bataklığımıza geldik yine arkadaşlar. Aracımız küçük, alçak bir araç, basık bir araç. Yani ben çok fazla performans çıkaracağını düşünmüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere öncelikle. Yani çabuk batar gibi geliyor ama bilmiyorum. Şimdi birazdan göreceğiz. Aracımız şu an 3. denemesi ve geçtik. Şu an fena değil vallahi arkadaşlar. Biraz sanki bizi şaşırtacak gibi geliyor Peugeot 206. Bakalım, şu an çok iyi gidiyor. Ya şu an beklediğimden daha da iyi çıktı hatta, öyle söyleyeyim size. Bakalım şu karşıya geçebilecek miyiz? Geçerse iyi vallahi arkadaşlar. Şu an zorluyor. Oo, vallahi geçti. Vay be, Peugeot 206'ya bakın arkadaşlar. Suda performansı gerçekten diğer tüm testlere göre bence iyi çıktı. Süpermen dostum, sen de harika bir test çıkarıyorsun. Gerçekten aracı çok iyi kullanıyor değil mi arkadaşlar? Şu ana kadar suda performans harikaydı. Şuna bakın. Vallahi mükemmel bu araba. Yani bu kadar minik bir araba nasıl bu kadar dayanıklı olabiliyor anlamadım arkadaşlar. Gerçekten anlamadım. Şuna bakın. Hiçbir şey olmuyor araca. Hiçbir şey olmuyor. Ve yani büyük jipler bile bu kadar sağlam olmamıştı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Yani bu araç nasıl bu kadar sağlam anlamadım ama burada kalırız gibi geliyor ama bakalım. Şu an motor haydi. Of arkadaşlar, neredeyse kurtuluyorduk. Neredeyse. Çok az kalmıştı ama gerçekten ben böyle bir performans gerçekten görmedim arkadaşlar. Çok sağlam bir araç çıktı bu Peugeot 206. Evet arkadaşlar, vallahi ben çok sevdim Peugeot 206'yı, öyle söyleyeyim. Kaydırması biraz hoşuma gitmedi ama onun dışında özellikle suda performansa ben bayıldım arkadaşlar ya. Gerçekten bayıldım. Umarım siz de Peugeot 206'mızı beğenmişsinizdir. Çünkü çok güzel bir araç, spor bir araba. Sizin de çok sevdiğiniz bir araba. Çok istek vardı bu araçla ilgili ama bir süredir araç testi yapmıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün onun için bir yer ayırdım. Bugün Peugeot 206 yapıyoruz. Yaptık daha doğrusu. Güzel bir araç oldu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar videomuzu. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.